Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Biraz önce Instagram'dan bu fotoğraflarını paylaştı ve evimin en güzel köşesinde bir uyanma hikayesi notunu düştü. Tabii ki ben de görür görmez hemen sizlerle paylaştım. Tabii ki bu fotoğrafın kimin çektiği belli. Kerem Bursin çekti, Hande Erçel paylaştı. Sabah sabah herkesin keyfi yerine geldi. Çünkü Hande Erçel'in paylaşımları herkesi çok sevindiriyor. Paylaşım yapılır yapılmaz binlerce like, binlerce yorum aldı. Tabii ki ben de her zaman olduğu gibi görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Eğer siz de bir SenÇalKapımı hayranıysanız ve diziyle ilgili tüm haber ve bilgilerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.